Her sezon konu ve konuklarıyla izleyicinin sesi olan, sosyal sorumluluk ve yardımlaşma projeleriyle öncülük eden, her daim reytinglerdeki yerini koruyan Müge Anlı'yla Tatlı Sert, izleyicisiyle buluşmak için gün sayıyor.
Bir şey yapmak için inat edin ama kendi lehinize.
Ben buraya adalet aramaya geldim.
Doğru söylemiyorsun, gözüme bile bakamıyorsun. Akıl dediğiniz şey ileriyi görebilmektir. Bu ne?
Siz çıkacaksınız bu kadını.
Sen şimdi gel doğruyu söyle.
Bu kadar
Ben Başka çaremiz yok.
Ancak ve ancak Müge Hanım çözebilir bu işi.
Hiçbir engelim kalmadı Müge abla sayesinde.
İki kızımız da bulundu.
Sen bir tanesin.
Herkesten önce geldi Müge Hanım.
O bizim Hızır'ımız.
Sana evi kiralamıyoruz, satın alıyoruz.
Başarılı programcı ve araştırmacı gazeteci Müge Anlı'ya bu sezonda da avukat Rahmi Özkan ve adli tıp uzmanı Şevki Özen bilgi ve birikimleriyle eşlik ediyorlar.
Her bütün erkekler kaslı olmak zorunda değil yani, göbeği de var.
Yaşamın bir doğal akışı var ve o doğal akış içerisinde her yaşın insana getirdiği farklı bir e, görünüm, görsellik var.
Bir insan, bir kadın yılların kocasına dahi, eşine dahi genel vekaletname verirken durulması, düşünmesi lazım. Hiç iki defa iki dört.
Bir adamla görürsen, bir dakika, hayır dinleyeceksin, dinleyeceksin.
Abla, şu benimle T V'mi yayınla abla.
Bir adamla seni aldattığına şahit olursan boşanma hakkına sahipsin.
Yayınla abla. Tamam.
Öyle üç bin lira devleti dolandırmak için, üç bin lira maaş almak için karını boşarsan evi de alır, başkasıyla da evlenir, başkasıyla da gezer. Oh da canına değsin.
Sabah kuşağına damga vuran Müge Anlı'yla Tatlı Sert'in ekranlara dönüşüne sayılı günler kaldı. Büyük sırlar, esrarengiz olaylar, içinden çıkılması zor, karmaşık vakalar. Merakla beklenen program iki Eylül Pazartesi günü yeni sezona merhaba diyor.
Cem Savaş'ın başına bir iş getirmiş.
Katillerim bulunsun istiyorum.
Kıskıvrak yakalanarak gözaltına alındı. Anneni bulduk. İsteyen istediği kadar kötülük yapsın. Bir gün iyilik kazanır. Hayata seven gözlerle bakarsan, gülen gözlerle bakarsan hayat da sana öyle dönüyor.